Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mütekebbir, ya mütekebbir, ya mütekebbir, mütekebbir olan Allah'ım. altı yüz altmış iki ebced değerli dostlar. Yani mütekebbir, Arş-ı Ala'da Allah'ın kapıları var. doksan dokuz tane bize bildirilen esması en üstte. Ya Allah. Şimdi biz Cenab-ı Allah'ın ya mütekebbir kapısını hangi durumlarda çalmalıyız? Bakın başka herhangi bir esması değil. Ya Celil, ya Cemal, ya Hak, anlatabildim mi? Ya Gani, ya Muni değil. Ya mütekebbir. Şimdi biz ya mütekebbir kapısına niye gidiyoruz? Yukarıda Cenab-ı Allah'ın arş-ı alaya kapıyı araladın. Bismillahirrahmanirrahim Arş-ı Ala'nın kapısını araladın. Orada nurlar içerisinde tam doksan dokuz kapı var dostlar. Şimdi kapının üzerinde yazıyor ya mütekebbir. Şimdi birisi gidiyor ya Fettah kapısını çalıyor. Birisi gidiyor ya Gani kapısını çalıyor. Birisi gidiyor ya Rezzak kapısını çalıyor. Şimdi ben ya mütekebbir kapısını çalıyorsam o kapıya beni bir şey, bir duygu, yaşadığım bir durum, bir sıkıntı beni o kapıya yönlendirmiştir. Ben acaba ne yaşıyor olabilirim ki ya mütekebbir kapısına ben dayandım, o kapının önünde diz çöktüm, o kapının tokmağına vuruyorum altı yüz altmış iki, altı yüz altmış iki kere. Ne yaptım? Tokmağa vuruyorum. Ya mütekebbir, ya mütekebbir, ya mütekebbir, ya mütekebbir. Ne yapıyorum? altı yüz altmış iki kere söylüyorum. Yani elimde bir anahtar var. Anahtarın altı yüz altmış iki tane dişlisi olması lazım o kapıyı açması için. Şimdi sadede gelelim dostlar. Nereden başladık? Estağfurullah ile başladık. Salavat ile devam ettik. Bismillahirrahmanirrahim ile ne yaptık? Arş-ı Ala'nın kapısını açtık. Buradaki sıralama önemli. Akabinde ne dedik? Ya mütekebbir. Sıralamamız ne? Estağfurullah, salavat, besmele, esma, duamızı yapıyoruz. Arkasından tekrar salavat. Bir daha söylüyorum. Estağfurullah, salavat, besmele, Allah'ın esması, duamızı yapıyoruz. O esmaya uygun olan duamızı yapıyoruz ve arkasından salavat ile mühürlüyoruz. Burası çok önemli bu sıralama. Şimdi gelelim anlatımımıza. Büyüklükte eşi olmayan, her şeyde, her hadisede büyüklüğünü gösteren, her şeyde. Şey nedir? Her şey.
Galaksiler, evren, yapılan işler, her şey de büyüklüğünü, her hadisede büyüklüğünü gösteren. Tamam mı? Şimdi biz Allah'ım yani refaha kavuşmak için herkes tarafından sevilen, her yerde sözü geçen birisi olmak için okunur mu? Evet, okunur. Şimdi bu e, her şeyi yaratan, hükmeden, her şeyin sahibi, tamam mı? Büyüklenme hakkına sahip olan, yani mütekebbir, sonsuz büyüklük ve azamet sahibi. Yani e, büyüklenme hakkına sahip olan tek varlık. Her şeyi yaratan, hükmeden, her şeyin sahibi, tamam mı? Mahlukata ait sıfatlardan münezzeh olan, yani mahlukata ait sıfatlar nedir? Ölüm, ölümlü olmaları, aciz olmaları, yemeye, içmeye ve uykuya muhtaç olmaları, birbirleriyle vakit geçirmeye muhtaç olmaları varlıkların. Allah tektir, tektir. Uyukma ve uyuklama asla yok. O her daim canlıdır, diridir ve ayaktadır. Kayyumdur, haydır her daim. Şimdi biz Allah'ın mütekebbir kapısına gittik, yaslandık, dizlerimizi çöktük, elimizi kapının tokmağına vurduk. Mahzun ve hüzünlü bir şekilde diyoruz ki ya mütekebbir, ya mütekebbir, ya mütekebbir, ya mütekebbir, ya mütekebbir. Zikir saati neymiş? Müşteri, yani Perşembe günü sabah altı. Yani bir hacetim var, bir dileğim var. Perşembe günü sabah altıda eline tesbihini alıp da Estağfurullah'la başlayıp Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Bismillahirrahmanirrahim ve altı yüz altmış iki kere ya mütekebbir dedikten sonra ne yapıyorsun? Canını yakan mevzu neyse, Allah'tan ne istiyorsan, ne arzu ediyorsan onu söyleyeceksin. Peki bu ya mütekebbir bize nerede lazım? Şimdi diyor ki adli ve idari üst makamlar var. Hani kamularda adli ve idari üst makamlar var. Ve şimdi sen mahkeme olabilir, arsa tarla meselesi olabilir, bu mapusluk bir şey olabilir, eşinle ilgili, çocuğunla ilgili, kendinle ilgili, birileriyle görüşmen olabilir, işle ilgili, aşkla ilgili, herhangi bir şeyle ilgili adli ve idari üst makamlara çıkacaksın. Bir hafta sonra, iki hafta sonra, bir ay sonra öyle bir muradım var. Diyor ki ya mütekebbir ismiyle Allah'tan istersen Allah Teala seni o adli ve idari üst makamlardan ne istersen, ne dilersen sana onu verdirttirir diyor. Ancak haklı olması şartıyla senin oraya gittiğinde haklı olman lazım. İftiraya mı uğradın? Anlatabildim mi? Haklı olman lazım. Şimdi Bu zikre mütekebbir demeye devam eden kimse her türlü etkili, yetkili kimseyi, bakın ister devlet başkanı olsun, ister bakan olsun, isterse devlet başkanı olsun ya da herhangi bir devlet dairesinde yetkili bir müdür olsun ya da büyük zenginler olsun, tamam mı? Büyük zengin insanlar olsun. Allah'ın izniyle diyor herkesi etkisi altına alır. Arkadaşlar bu öyle bir esma. Eğer bütün işinizi gücünüzü bırakıp sadece ya mütekebbir esmasıyla meşgul olursanız o esmanın sizin bedeninize, hücrelerinize, D N A'larınıza bir etkisi oluyor, tamam mı? Öyle bir yayın yapıyorsunuz ki, çünkü biz insanlar sudan yaratıldık. yüzde yetmişimiz su. Sen vücudunu ya mütekebbir esması ile ne yapıyorsun? Kodluyorsun. Artık bütün hücrelerin, için, dışın, canın, ruhun, kalbin mütekebbirin vermiş olduğu bir zırh var. Görünmez bir zırh var. İnsanların göremediği bir zırh. Allah'ın o kuluna münhasır giydirdiği bir elbise. Mütekebbir elbisesi. Ve sen nereye gidersen git. İster devlet büyüklerinin yanına git, ister bir zengin bir insanın yanına git, ister devlet dairelerinde, kamuda yetkili insanların yanına git. Nereye gidersen git, onların üzerinde etkili olursun, onları etkin altına alırsın diyor. Bak, şimdi kalpler Allah'ın elinde. Sen mütekebbir esması ile haşır neşir olduğunu kimse bilmiyor. Sende enteresan bir gizem var, tamam mı? Sadece senin bildiğin ve Allah'ın bildiği. Bir sır, mütekebbir esması. Sen de bunu kendine virt edinmişsin. Sürekli bu isimle meşgulsün. Gittiğin zaman Allah'ın izniyle, tamam mı? Onlar, onların kalpleri senin isteklerine, e, senin iyiliğine olacak şekilde cevap vermek zorundalar, tamam mı? Zalim ve zorba insanlar varsa, dediğim gibi, evet şu anda öyle bir zamanda yaşıyoruz ki narsist eşlerinden eziyet gören bayanlar var, hanım ablalar var. Evlatlarının kötü ahlakından dolayı, kötü arkadaşlıklarından dolayı canı yanan, kalpleri acıyan anne babalar var. Yürekleri acıyan anne babalar var. Ciğerlerine ateş düşen anne babalar var. Ya da anne babalarının e, dengesizlikleri ya da sıkıntıları yüzünden onlar tarafından e, acıya maruz bırakılan, zulme maruz bırakılan evlatlar var. E, tacize uğrayan hanım ablalarımız ya da kardeşlerimiz e, var. Erkek kardeşlerimiz de dahil olmak üzere. İnanın şu anda dünyanın dört bir yanında zulme uğrayan, sıkıntıya uğrayan, tacize uğrayan, mobbinge uğrayan, aşağılanan, hor görülen insanlar var. Allah-u Teala bu isimleri bize niye bildirdi dostlar? Diyor ki ben mütekebbirim. Bak ben mütekebbirim. Ben hiçbir yarattığım mahluka benzemem.
Sen Ahmet'ten, Mehmet'ten, Ayşe'den, Fatma'dan bir ilgi, alaka, teveccüh, onlardan herhangi bir yardım göremezsin. Ben dilemezsem onlar sana yardım edemezler. Ey kulum, sıkıntıda olduğunu biliyorum, dertli olduğunu biliyorum. Gel benim mütekebbir esmama, benim mütekebbir sıfatıma sarıl. Yine sana benden fayda var. Bak, sonsuz büyük olan, azamet sahibi olan benim. Büyüklenme hakkına da ben sahibim. Tek varlığım, her şeyi yaratan benim. Seni ve senin dışındaki herkesi yaratan benim. Yani yine benim kapıma gel. Gel kapımı çal, mütekebbir kapımı çal. Sen ne istiyorsan ben sana zaten yardımcı olacağım. İsteyeyim, vereyim diyen zaten benim. Resulullah'ın diliyle, ağzıyla bunu size bildiren de benim. Peygamber Efendimiz bu isimleri bize bildirdi. Allah ona bildirdi, o da bize bildirdi. Sabah namazından sonra da mesela altı yüz altmış iki kere bunu eğer adet haline getirirsen, şimdi normalde bunun günü sabah altı, perşembe günleri sabah altı, müşteri saati, tamam mı? altı yüz altmış iki kere. Ne yaparsın? Şimdi nasıl dua edeceğiz? Hemen buna geleyim ben. Ben şimdi bu zikre devam edersen hani diyor ki heybet, herkese karşı heybetli olursun. Geçimin, kazancın bereketli olur. Ondan sonra şeyin artar, itibarın artar, kıymetin artar, rütben yükselir. Aile içerisinde değersiz hissediyorsan kendini, akrabalar içerisinde, arkadaş ortamında, çalıştığın yerde kendine itibarsız hissediyorsan Allah burada sana itibarını artırır. Ama mütekebbir ile gezmen lazım. Mütekebbir ile yatıp kalkman lazım. Mütekebbir ile dolaşman lazım. Mütekebbir diyerek oturman lazım, kalkman lazım. Yani sen her daim mütekebbir diyerek gezersen Allah da sana, Allah vaadinde da sabittir. Seni bu yüceliklere erdirir. Ellerimizi açtık. Perşembe günü sabah altı. Kaç okuyacağız? altı yüz altmış iki okuyacağız. Gece teheccüdler, her teheccüde olur bu, tamam mı? Gece her teheccüd. Teheccüde kalkamıyorsan perşembe sabahını bekle. Ezan vakitlerini kaçırmamaya çalış. Ezan vakitlerinde de yapabilirsin bunu. Şimdi ellerimizi açtık. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah dedik. En az üç kere ya da yüz kere. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedik üç kere. Peygamber Efendimiz salat selam getirdik. Arkasından Bismillahirrahmanirrahim dedik. Arş-ı Ala'nın kilidini açtık. Arkasından altı yüz altmış iki kere e, Ya mütekebbir dedik. Allah'ın Arş-ı Ala'daki mütekebbir kapısının önüne diz çöktük. O kapıyı altı yüz altmış iki kere tıklattık ve elimizdeki anahtarla kapıyı açtık. Cenab-ı Allah da sana buyur kulum dedi. Ne diyorsun? Sonsuz büyüklük ve azamet sahibi olan, mütekebbir olan Allah'ım, mütekebbir olan Rabbim, bana, beni, eşimin sıkıntılarından beni koru. Eşimin, ailemin, akrabalarımın, sana kim zulmediyorsa, amirin, müdürün, yöneticilerin, arkadaşların, ya ne diyeceksin ki ya mütekebbir, bunların sıkıntılarından, bunların zalimliğinden, bunların zulmünden sana sığınırım.
Eğer mapusluk bir durum varsa, hapislik bir durum varsa, adli bir durum varsa, boşanma ile ilgili durum varsa, amirle, müdürle, hakimle görüşeceksen diyebilirsin ki ya mütekebbir, benim böyle böyle bir iftiraya uğradım, benim böyle böyle bir derdim var, benim bundan acil boşanmam lazım ya da şu işimi halletmem lazım. Ya mütekebbir, bu belediye başkanının yanına çıkmayı istiyorum. Bu belediye başkanının yanına çıktığım zaman bana yardımcı olsun. Onun kalbini, onun e, iradesini bana yardımcı olması için e, zorla. Allah çünkü zorla yaptırır sana eğer sen ya mütekebbir esmasıyla gezersen. Dersin ki ya mütekebbir, ben şu şu üst makamlarda e, makamlara çıkacağım. Şöyle şöyle derdim var. Oradaki insanların bana yardımcı olması için sen onların kalbine ilham ver. Benim sözlerimi onların üzerinde etkili kıl diyebilirsin. Anlatabildim mi? Yetkili kimin yanına ya da zengin yanına çıkacaksın. Herhangi bir hacetini bildireceksin. Allah onun kalbini senin sana ne yapar? Ee, senin emrine sokar. Onun kalbini senin emrine sokar. Tamam mı? Özellikle sabah namazlarından sonra onu da adet haline getirebilirsin. altı yüz altmış iki kere, tamam mı? Muhakkak Allah'ın izniyle. Bir kere her şeyden önce heybetin artar, sözlerin karşı tarafta etkili olur. Anlatabildim mi? Çok şey olursun, isabetli olursun. Arkasından da hemen bir salavat getirirsin, duanı mühürlersin, bir Fatiha okursun, eline yüzüne sürersin. Sevgili can, sevgili dost, sevgili kardeşim, eğer bu videonun sana, eğer bu videoyu değerli bulduysan, eğer bu videoyu kıymetli bulduysan, senden ricam bu videonun altına muhakkak e, beğendiğine dair bir beğen, beğenme butonuna bas. Çünkü bu mütekebbir esmasını sen beğendim, onaylıyorum demen ne demek biliyor musun? Bunun enerjisini alıyorum, kabul ediyorum demek. Türkiye'nin neresinden, dünyanın neresinden dinledin? Çok merak ediyorum. Alta yazarsan selamlaşalım. Allah'a emanet olun.